Hoş geldin. Teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Tekrar yayınımıza hoş geldin. İyi ki buradasın. Tekirdağ'dan selamlar. Gökhan Tokma. Küçükken Bakü'den selamlar. Selamlar ve sevgiler. Çok kral. Trabzon'dan Tuğba. Tuğba Kara'ya buradan selamlar. Ve Taner Şefik yazmış. Ne yazmış biliyor musunuz? Selam yazmış. Ben de ona buradan selamlarımı gönderiyorum. Hiç benim yorumumu okumuyorsun diyen kimmiş bakalım? Okumuyorsun. Merve 78 89. Keşke profil fotoğrafında olsaydı. O güzel yüzünü görseydik. Selam, ben Aşna, seni çok seviyorum diyor ama gönderen kim? Aşna mı? Benim yerime de öpersen Zarife teyzemi çok mutlu olurum diyor Aslı Uçak. Senin de selamını söyleyeceğim. İbrahim Abu Baran 3. İbrahim Abu Baran selamlarımızı gönderiyoruz. Selam ve sevgiler. Selam, hayırlı akşamlar. Sevdiğe de buradan selam ve sevgiler. Aşk Kral Niğde'den selamlar abim. Bizden de buradan selam ve sevgiler. Aman ruju mucu akarmış. Öyle böyle olmazmış. Aman aman aman. Aman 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 anarım nanın narın nın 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 nın. Selamlar. Mizgin'e de buradan selamlar. Gül Masalı. Hoş geldin yayınımıza. Ferdi Kaya. Selamlar. Teşekkürler. Hoppa. Bir tane diye gelmiş Çiğdem. Slav yazmış. Sanırım güzel şeyler yazmış. Leyla mesajını kaybettim. Nerede senin o güzel mesajın? Saat dedim. Ben 25-26 Ekim dedim. Halloween'den dolayı dedim. Ha, 25-26 Ekim. Ekim 26 çekiyor mu ya? Kaçtı Ekim? Kaç gün? Ha Leyla? Sana soruyorum. Hadi bil bakalım. Bence 30. Yok, 30 değil. Kasım 30 olduğuna göre Ekim. Evet. Devam ediyoruz. Nasılsın? Konuşması bile şiir gibi diyor. O senin kendi şiirlerin. Yazdığın hiç şiirlerin var mı Ayşe İsmail? Varsa bana gönderme. Sonra birisi alır şansa, biri kullanır, dersin ki İsmail'cim ben sana göndermiştim. Bak biri almış şarkı yapmış. Sen geldiğinde dört göz arasında okursun bana güzel güzel şöyle.
Ahey ahey ahey. Ben geldim diyor engelsiz Ebrar Yıka'ya buradan selam ve sevgiler. Selamlar Hatay'dan. Tuğba Temizkan'a buradan sevgiler. Profil fotoğrafında yurtseven kardeşlerin fotoğrafı. Cansın. Geri İstanbul'a Ferhat. Atla gel diyorsun. Selamlar. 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 Diyarbakır'dan Papi yazmış. Sevgiler. Yazarız. Diyarbakır'dan selamlar. Yayına alsan keşkem. Ah keşkem, ah keşkem. Ah keşkem, ah keşkem. Kocaeli'den selamlar ve sevgiler. Şimdi seni alsam diyecekler ki yine o güzel kızı aldı. Neresi burası? Almanya. Ama Ekim 31'den Halloween 3 gün diyor. 3 gün neyine yetmiyor. 3 gün 25-26, o zaman bir günü unutmuşsun. 24, 25, 26 mı yoksa 25, 26, 27 mi? Bu çok önemli. Çok çok önemli. Orada sanki biri seslendi bana. Alo. Kim o? Hello. Hay aman, sen miydin? Kocaeli'den selamlar. Vahap Official. Selam ve sevgiler. Biz de buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Bir gün seni görmek nasip olur inşallah. Sultan Karaca. Selam ve sevgiler. Klip abim çıktı profilimde. Seni çok seviyorum abim. Klibi çıkmış. İkinci cep telefonum yanımda yok şu an. Ama akşam yayın yaparsam mutlaka sayfandaki videonu göstereceğim. Akşam dediğimde saat kaçlarda tam emin değilim ama şimdi orada da saatler saat ileri Türkiye'de. Burada Almanya'da saat bilmiyorum ki. Yani 8-9 gibi olabilir ya. Tam emin değilim ama o saatlerde yapabilirim yani 8-9 gibi. Çünkü ikinci cep telefonum yok yanımda. Abi benim yorumlarımı hiç okumuyorsun diyen İsmail Orhan'a buradan selam ve sevgiler. İsmail Orhan, evet, İsmail Korkut 07. Selam from Egypt. Mısır'dan selamlar. Mısır'a da bir gün gelirsem acaba Salma'yı görür müyüm? O hayallerle gelsem hayallerim gerçek mi olur yoksa suya mı düşer? Gerçi suya düşmez çünkü orada pek fazla göl yok herhalde. Yani onun kaldığı bölümlerde göl fazla yok. Bizim buradaki gibi ama diğer tarafa gittiğin zaman her tarafı su. Bize kendisi anlatabilir oralarda.
Yani her taraf çöl değil tabii. Oranın şehri var, merkezi var, güzel yerleri var. Ama şimdi hayallerin suya düşmesi için orada ne olması lazım? Göl olması lazım. Meliha Çalışkan. Abim beni görmüyorsun ama diyor. Eşref Akkoyun. Seni de mi görmemişim? Ben desene bugün kimseyi göremiyorum burada. Olmaz tabii ki. Ben deminden beri kimlerin yorumunu okuyorum. Eşref kardeşimize buradan selam ve sevgiler. Meliha 85 büyük bir kalp göndermiş. Kalbini göndermiş. Kalbinin sesini buradan hissedebiliyor muyum? Buradan sevgi dolu öpücüklerimi gönderiyorum kendisine. İkinci cep telefonum olmadığı için gösteremiyorum. İçeride de yapabilirim tabii ki. İkinci cep telefonumla sizlerin yorum profillerinizi, ana sayfalarınızı göstermek için. Ama dedim olsun, biraz değişiklik olsun. Şöyle dedim biraz çarşıyı gezelim. Evet, çarşıyı buradan alabilirsiniz. Kavun var, çiçekler var. Kedimiz var. Bunlar sattı olur mu değil mi? Hı? Ama oluyor işte. Kedi. Kedi. Ben sana kedi diyeceğim. Simba deyince çok şımarıyorsun. İyi ki bir Simba dedik ya. Kendisini artist zannediyor ha. O filmde oynayan Simba zannediyor. Ben bir de sana Simba demeyeceğim. Kedisin. Kedi kedi. Hem de tatlısın tatlı. Tatlı kedi. Var ya böyle.